Herkese yeni bir video ile yeniden merhaba. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Ceyda Nur. Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesi 5. sınıf öğrencisiyim. Bu videomda sizlere Hacettepe Üniversitesi'nin konaklama imkanlarından bahsedeceğim. Biliyorum bu konuda internette çok fazla bilgi bulamıyorsunuz. Bulsanız bile çok fazla anlayamıyorsunuz. Çünkü birazcık karışık ve bu konuda böyle detaylı açıklama yapan kimse yok. O yüzden ben de sizlere yardımcı olmak istedim. Bu içeriği benden gerçekten çok fazla istediniz. Hatta en çok istediğiniz şeylerden bir tanesiydi. Hele ki de şu anda tercih dönemleri başlıyor. Artık sonuçlar açıklandı ve birçok kişi merak içerisinde. Acaba ben Hacettepe'ye gitsem nasıl bir konaklama imkanı olacak? Kiraya mı çıkmam gerekecek? Özel yurtlara mı gitmem lazım? Yoksa Hacettepe'nin bir devlet yurdu var mı falan? Herkesin kafası karışık ve bunları merak ediyor. O yüzden ben de sizlere deneyimlerimi paylaşmak istiyorum. Ben 3 yıl boyunca Hacettepe'nin öğrenci yurtlarında, 2 yıl boyunca da Hacettepe'nin konuk evinde kaldım. O yüzden detaylıca bir açıklama yapabilecek durumdayım sizlere. Aynı zamanda hani ekstra böyle unutacağım bir şey olmasın diye ve ekstra bilgiler de verebilmek amacıyla Hacettepe'nin Sağlık, Kültür ve Spor Daire Başkanlığı sayfasından da yararlanacağım. Bu sayfayı da aşağıdaki linklere bırakacağım ve sizler oradan açıklama kısmından bakabilirsiniz detaylı bir şekilde. Görsellerle şekillendirerek işte sizlere anlatırken böyle yandan görseller de koyarak yapacağım ki hani böyle daha çok gözünüzde canlansın. Odalar nasıl, ne tarz imkanlar var, işte kantin var mı, çalışma salonları var mı, diş hekimliğinde okuyan öğrenciler için diş laboratuvarları var mı falan hepsini anlatacağım sizlere. Şimdi şöyle arkadaşlar, öncelikle Hacettepe Üniversitesi'nde yurtta kalmak için illa tıp fakültesi okumanız gerekmiyor. Beytepe'de ve Sıhhiye'de ayrı ayrı yurtlar var ama ben bugün sizlere Sıhhiye'de yani sağlık bölümleriyle alakalı kısmı anlatacağım. Şimdi öncelikle Hacettepe'de bir tane öğrenci yurdu var arkadaşlar. Bir tane öğrenci evleri var, bir tane konuk evi 1, bir tane de konuk evi 2 olmak üzere iki tane de konuk evi var. Yani toplam 4 farklı kurumda kalabiliyorsunuz. Bunların hepsi Hacettepe'ye ait ama devlet kurumları. Yani özel yurt değiller. Hepsi devletin. Onu bilmenizi isterim. Öncelikle öğrenci yurtlarından bahsedelim. Hacettepe'nin Sıhhiye'de bulunan öğrenci yurtları okula, tıp fakültesine ve hastaneye yaklaşık olarak 5 dakika yürüme mesafesinde, çok yakın. Kampüsün içerisinde ve devlet yurdu. Şurada dış görüntülerini göreceksiniz. Büyük bir bahçesi var. Daha sonra işte orada oturabileceğiniz kamelyalar, birçok banklar falan var arkadaşlar. Yeşillik, güzel bir yer.
Hacettepe Üniversitesi Merkez Öğrenci Yurtlarına geldik. İçerisi böyle girdiğiniz zaman. Şu karşıda gördüğünüz kız binası, şurası da kız binası, şu taraf erkek binası oluyor arkadaşlar. Öncelikle bahçeyi gezelim. Büyük ve geniş bir bahçeye sahip yurdumuz. Burada ne zamanlarım geçti benim. 3,5 yıl. Bakın. Böyle kamelyalar falan da var. Oturabileceğiniz, arkadaşlarınızla vakit geçirebileceğiniz.
İçerisine girdiğiniz zaman bir tane kantini var. Orada herhangi bir şekilde acıktığınız zaman bir şeyler alabiliyorsunuz. Ben orada kaldığım zamanlar akşam 11'e kadar açıktı. Cumartesi pazar birazcık saatler erken alınabiliyor ama yine 9'a kadar açık oluyor. Sabah kahvaltı yapabileceğiniz şekilde şeyler, işte gözlemeler, patatesler, her şey var. Onun haricinde paketli ürünler zaten satılıyor. Yemeklerinizi de alabileceğiniz. Hatta orada yemek de çıkıyordu bir ara ama hala şu an çıkıyor mu bilmiyorum ama büyük ihtimalle çıkacaktır pandemi bittikten sonra.
İçeriye turnikelerle giriyoruz. Kartlarımızla şu şekilde.
İçerisi bu şekilde. Şurası kız yurdu, burası da kız yurdu. Şurası da ÇS'ler. Burası kafeterya. Ama şu an pandemiden dolayı galiba kapalı. Burası normalde full masalarla doluydu. Evet, şu anda kapalı. Gördüğünüz gibi.
Odalarına geçecek olursak yurtlarımızda şu şekilde arkadaşlar. Erkekler 4 kişilik odalarda, kızlar 2 kişilik odalarda kalıyor. Şimdi şey diye düşünmüş olabilirsiniz. İşte yurtta tek kişi kalamıyor muyuz? İşte erkekler niye 4 kişi kalıyor, 2 kişi kalamıyor mu falan. Öyle bir şey yok. Kız odaları 2 kişilik, erkek odaları 4 kişilik ve standart arkadaşlar. Bütün odalar birbirinin resmen aynısı. Onun haricinde tuvalet, banyo ortak kullanım, mutfak ortak kullanım. Yine odanın içerisinde tuvalet, banyo ve mutfak yok arkadaşlar. Yani yurtta kalacaksanız eğer banyolarınız ortak. Bir katta toplam hatırladığım kadarıyla 6 tane oda vardı ya da 8. 6 odanın ikişer kişiden 12 kişi. Bu 12 kişi ortak tuvaleti, ortak banyoyu ve ortak mutfağı kullanıyordu. Mutfaklı odalar var, mutfaksız odalar var. Yine arasında fark ediyor. Mesela 450 TL mutfaksız oda ise 530 TL mutfaklı oda gibi. Arada da bir küçük ufak 100 TL civarı bir mutfak farkı var. Banyo ve tuvaletleri şimdi söylemem gerekirse şöyle. Banyo ve tuvalet bir tane yok. Yani 3 tane farklı tuvalet. Hani 12 kişinin kullanacağı tek bir tuvalet yok. Yani onu da açıklayayım. Her şeyi bilmek isterseniz sonuçta sizler orada kalacaksınız. Banyo da aynı şekilde 3 farklı kabin ve orada kendiniz yapabiliyorsunuz. Odaya girdiğimiz zaman odanın içerisinde 2 tane yatak var. Herkesin kişiye özel bir tane yatağı, bir tane çalışma masası, bir tane kıyafet dolabı oluyor. Onun haricinde mutfakta da kendinize özel bir tane dolabınız oluyor. Oraya istediğiniz gibi koyabiliyorsunuz. Mutfaklarda mikrodalga fırın oluyor. Ocaklar oluyor ve onun haricinde yapabileceğiniz tezgah falan her şey var. Fotoğraflarını yine şuraya koymuş olurum eğer bulursam. Anlatmak istediğim bir diğer şey de çalışma salonları. Yurtların en alt katında arkadaşlar çalışma salonları var. Bir tane karma ÇS var. Orada kız erkek karışık çalışabiliyorsunuz. Yurtta kalan insanlar çalışabiliyor. Sadece dışarıdan insan giremiyor oralara. Sadece kızların çalıştığı ÇS'ler var. Karma ÇS'ler var ve bir de sadece erkeklerin çalıştığı ÇS'ler var. Böylece işte odanızda çalışamadığınız zaman, sonuçta odalar 2 kişilik, 4 kişilik dediğim gibi. O yüzden odanızda çalışmadığınız zaman ÇS'lere iniyorsunuz. Ben mesela yurtta kaldığım zamanlar hep ÇS'ye inerdim ve gerçekten çok verimli çalışırdım orada. Çünkü herkes kütüphane ortamı şeklinde bayağı bir sürü masalar falan var. Onun da resimlerini koyacağım şimdi. Çok güzel ders çalışabilirsiniz orada. Yani kendinize ait masa falan yapıyor bazıları. İşte kitaplarını falan koyuyor. Hiç yukarı çıkartmıyor. Direkt oradan çalışıyor falan. Yani güzel ÇS'lerimiz oralar iyi yani. Yurtların en kötü yanını anlatacağım şimdi size. Asansör yok. Yani benim odam 5. kattaydı yurtta kaldığım zaman ve 5 kat yürüyerek çıkıyordum her seferinde. Özellikle de böyle yurtta valizle memleketinize gidip geldiğinizde o valizi yukarıya çıkartmak, aşağı indirmek dünyanın en ölümcül şeyi. Bunun haricinde kötü değil. Çok güzel. Şimdi gelelim yurtların fiyatlarına. Sıhhiye kız erkek öğrenci yurtlarında. Şimdi 2 kişilik odalar 18 metrekare. Kızlardan bahsediyorum şu anda. Aylık barınma ücreti 550 TL. Bunlar bu arada güncel arkadaşlar. 31 Ağustos 2021 diyor ama belki değişebilir. Ama aşağı yukarı bu fiyat oluyor. Yani 50-60 lira belki oynayabilir. Fazla oynayacağını zannetmiyorum. 2 kişilik oda fiyatı 550 TL. Ama mutfaklı istiyorsanız 18 metrekare yine aynı oda ama mutfaklı bir katta kalıyorsunuz. O zaman 605 TL. Gördüğünüz gibi 55 TL arada fark var. Erkeklerden bahsedelim. 4 kişilik oda. 4 kişilik oda balkonlu olan var. Bir de bu odaların balkonlu balkonsuz ayrımı da var. Kızlarda fark etmiyor, balkonlu balkonsuz fiyat farkı yok ama erkeklerde fark ediyormuş. 4 kişilik balkonlu oda 33 metrekare olan 460 TL'ymiş kişi başı erkeklerde.
4 kişilik oda 18 metrekare balkonsuz olan oda ise 420 TL'ymiş. Yani erkekler normal balkonsuz 4 kişilik bir odada 420 TL'ye, kızlar da hani mutfaksız falan normal bir odada 2 kişilik 550 TL'ye kalabiliyor. Erkeklerinki biraz daha ucuz fark ettiğiniz gibi, onun nedeni de 4 kişilik olması. Hani neden kızlarınki 2 de erkeklerinki 4 diye soracak olsanız hiçbir fikrim yok. Hani onun nedenini biz de bilmiyoruz. Bizim arkadaşlarımız da onlar şikayetçiydi ama yapacak bir şey yok, orada kalıyorsunuz. Bence güzel bir imkan. Şimdi gelelim konuk evlerine. Konuk evleri de 2 tane konuk evi var arkadaşlar. Konuk evi 1 ve konuk evi 2. Burada da işte konuk evlerinde tek kişilik ve iki kişilik odalar oluyor. Konuk evinin yurttan tek farkı tuvaletinin ve banyosunun odanın içerisinde oluşu. Onun haricinde mutfaklar yine ortak kullanım ve bu şekilde. Şimdi fiyatlarına gelelim. Konuk evi 1'in standart tek kişilik 12 metrekare öğrenci odası 1350 TL. Yani bir kişilik oda konuk evinde standart, yani kız erkek farkı yok. İkisi de kalabiliyor konuk evlerinde. 1350 TL aylık. Eğer 15 metrekarelik büyük oda istiyorsanız, yani çok fark yok aslında, 3 metrekare fark ediyor. 1500 TL oluyor fiyat. Çift kişilik bir odada kalmak istiyorum konuk evinde diyorsanız, çift kişilik odanın da işte yurttan farkı tuvaletinizin sadece iki kişi odada birlikte kullanıyor olmanız. Onun haricinde yurttan farkı yok. 27 metrekare onun boyutu da. Fiyatı da 1200 TL arkadaşlar. Konuk evi 1'in fiyatları bu şekilde. Konuk evi 1 ile 2'nin farkı ne diye düşünüyorsanız da onların ikisinin farkı odaların büyük oluşuyla küçük oluşu. Fark bu sadece. Konuk evi 2'ye geçiyoruz şimdi. Bir kişilik odaların fiyatı 1530 TL. Mesela diğerinde 1350 idi. Burada 1530'a çıktı. 2 kişilik 40 metrekare odaların fiyatı 1290 TL. 3 kişilik odaların fiyatı 45 metrekare 1200 TL. Bu şekilde arkadaşlar. Burada da yine istediğiniz gibi kalabiliyorsunuz. Son olarak da öğrenci evlerinden bahsedeyim. Öğrenci evleri ve sıhhiye yurtlarının tam yanında arkadaşlar. Yani yurtlarla öğrenci evleri yan yana. Öğrenci evinde hiç kalmadım. O yüzden çok detaylı bilmiyorum içerisini. Merak ediyorsanız bu internet sitesinden araştırabilirsiniz.
Öğrenci evlerini de göstereceğim. O da burada. Burada çok fazla kedi var. Oradan ilerleyince böyle bir yere çıkıyoruz. Şurası kız yurdu arkadaşlar. Bu şekilde. Şu karşı taraf erkek yurdu. Burası kız yurdu. Ortadaki bina da kız yurdu. Şurası da kantin. Dışarıdan bu şekilde gözüküyor. Şu en alt katlar ÇS arkadaşlar. Orada ders çalışabiliyorsunuz. Şuradaki yolu takip edip gittiğiniz zaman da öğrenci evleri var. Oraya da gidelim. Şu an o yola geldik. Hemen geçiyoruz. Bayağı orman gibi buralar. Bakın. Burası da öğrenci evi arkadaşlar. Buranın detayını bilmiyorum ama bu şekilde.
Sıhhiye öğrenci evindeki bir kişilik odada yine 12.6 metrekare, yaklaşık olarak konuk evi 1 ile aynı boyutta odalar. Ve aylık barınma ücreti 1430 TL. 2 kişilik oda 12.6 metrekare, yine aynı metrekare, yani aynı odada 2 kişi kalmak istiyorsanız 960 TL, 3 kişi kalmak istiyorsanız 925 TL şeklinde fiyatları var. Aynı zamanda şöyle bir şeyden de bahsetmek istiyorum. Yurtlarda 24 saat sıcak soğuk su oluyor arkadaşlar. Herhangi bir şekilde sıcak su kesintisi bir arıza olmadığı sürece olmuyor. Kaloriferler de var. Gayet sıcak oluyor. Yani 5. kat çatı katında kalmama rağmen ben oda alev gibiydi. Yani çok sıcak. Sıcaklık konusunda hiçbir sıkıntınız olmasın.
Konuk evleri de aynı şekilde 7/24 sıcak soğuk su. Aynı zamanda kaloriferler var. Şeyden bahsedelim. Çamaşırhane ütülerden bahsedelim. Yurtta da konuk evinde de en aşağı zemin katta ütü yapabileceğiniz ve çamaşır yıkayabileceğiniz çamaşırhaneler mevcut. Benim diğer videolarımda eğer izlediyseniz birlikte zaten gidip çamaşırda yıkamıştık. Birden fazla makine oluyor arkadaşlar. Yaklaşık 10-20 tane makine oluyor. Yurtta daha fazla, konuk evinde daha az. 1 TL jeton atarak başlatıyorsunuz. 3 saate kadar olan bütün programları çalıştırabiliyorsunuz. Kurutma makineleri de oluyor. Kurutma makinesi de aynı şekilde 1 TL'lik parayla çalışıyor ve attığınız zaman oradan istediğiniz gibi kurutabiliyorsunuz. Diş hekimliğinde okuyan insanların ödevlerini, projelerini yapabilmeleri için diş laboratuvarları yurtlarda var yine. Yurt içi ve yurt dışı konuşmalar yapabileceğiniz ankesörlü telefonlar da var. Aynı zamanda hem yurtlarda hem de konuk evinde bütün odalarda şurada göreceğiniz gibi küçük bir tane buzdolabı var. Size ait oluyor. İki kişilik odada kalıyorsanız iki kişi kullanıyorsunuz. Tek kişilik odada kalıyorsanız tek size ait oluyor. Onu da söyleyeyim çünkü bunu da merak ediyorsunuz. Hani bu yiyeceklerimizi koyabileceğimiz bir yer var mı diye, var. Aynı zamanda şundan da bahsedeyim. Bütün yurtlarda, konuk evlerinde ve öğrenci evlerinde kullanabileceğiniz Wi-Fi ağı mevcut. Okulun bildiğiniz e-duram altında geçen ya da Hacettepe Misafir diye iki tane farklı hat var. Bir tane Wi-Fi'de kullanabiliyorsunuz. Şifresi zaten sizin öğrenci numaranızla girdiğiniz bir şifre. Onu siz kendiniz okula başvurduğunuz zaman oluşturuyorsunuz. Hacettepe mailinizle birlikte giriyorsunuz. Konuk evinde çalışma odası var mı diye merak ediyorsanız konuk evlerinde de çalışma odaları var. En aşağı zemin katta bir tane oda. Orada bir sürü oda, masalar falan var. Yani şu tarzda böyle her yerde çalışma masalarının olduğu güzel çalışabileceğiniz kütüphane ortamı mevcut. Arkadaşlar yurtlar hakkındaki bir diğer önemli konu da şu. Başvuran herkes kalabiliyor mu? Yurt başvuruları nasıl yapılıyor? Kim neye göre seçiliyor? Hani kime daha öncelik veriliyor falan bunlar. Ondan da bahsetmek istiyorum son olarak çünkü bunlar da çok önemli biliyorsunuz ki. Arkadaşlar ilk yüze girdiyseniz yurtlarda ücretsiz bir şekilde kalıyorsunuz ve kesinlikle kalma hakkınız oluyor. Yurt başvuruları açılıyor. Bakın internet sitesinde şu anda yurt başvuruları açılmamıştır yazıyor. Bu internet sitesinde yurt başvuruları açıldığı zaman siz bu okula kayıt yaptırdığınız zaman yurt başvuruları açılıyor. Siz oradan internetten yurt başvurusu yapıyorsunuz. Tıpkı tercih yapar gibi işte. En çok hangisini istiyorsanız onu birinci sıraya koyuyorsunuz. Atıyorum ben en çok konuk evi 2'yi istiyorum. O zaman en üstte konuk evi 2. İkinci sıraya işte konuk evi 1. Üçüncü sıraya öğrenci yurtları veya işte direkt öğrenci yurdunu istiyorsam en üstte öğrenci yurtları, ikinciye konuk evleri falan. Bu şekilde sıralıyorsunuz istek sıranıza göre hangisini istiyorsanız. Daha sonra buradan size tercihinize uygun bir şey çıkıyor. En üstte yazdığınızın çıkma ihtimali yüksek ama konuk evlerinin sayısı çok az olduğu için ve odalar tek kişilik olduğu için daha az kişi alıyor. O yüzden konuk evinin çıkması daha zor ve konuk evlerinde daha çok üst sınıflara öncelik veriliyor diye biliyorum. O yüzden de onu da zor yerleşebilirsiniz. Ama öğrenci yurtlarına %90 yerleşme ihtimaliniz yüksek. Mesela ben ilk girişimde yerleşememiştim öğrenci yurtlarına. Yedeklere düşmüştüm. Sizlerde de öyle bir şey olabilir. Öğrenci yurtlarına direkt çıkmayabilir. Hiçbir şeyde çıkmayabilir. Yedeğe düşebilirsiniz veya yedekte bile olmayabilirsiniz. O zaman ne yapacağız? Yedekteysek bekleyeceğiz arkadaşlar. O çıkanlardan kayıt olmayan bir sürü kişi oluyor. Mesela atıyorum adama yurt başvurusu yapmış ama sonradan vazgeçmiş, ev tutmuş veya vazgeçmiş, özel yurda geçmiş veya vazgeçmiş, başka bir şey yapmış. O zaman siz yedeklerle yerleşiyorsunuz. Ben mesela o şekilde yerleşmiştim yedek sıralarına. Ama ola ki oldu ki yedekte çıkmadınız, yerleşemediniz. O zaman ne yapacaksınız? Yine sorun yok. Her türlü yurda bir kişi şekilde giriyorsunuz ama hani okul başlar başlamaz giremeyebilirsiniz. Bir ay sonra girebilirsiniz. Bir hafta sonra girebilirsiniz. 2 ay, 3 ay sonra girebilirsiniz.
Ama elbet girebilme hakkınız oluyor. Onu da nasıl yapıyoruz? Dilekçe veriyoruz. Yurda gidiyoruz. Bir dilekçe yazıyoruz. Dilekçemizi veriyoruz ve bekliyoruz birinin çıkmasını ve bizim dilekçemizi görüp birinin bizi yerine almasını ve sık sık kontrol ediyorsunuz onu. Ve elbet bir şekilde çıkıyor. Bundan da bahsetmiş olayım. Bu siteyi de yine aşağı bırakırım. Burada da işte yurt başvurularının başladığı zaman buradan yurt başvurusu yapabilirsiniz. Yurt ödemelerinizi de buradan yapabilirsiniz. Veya Halk Bankası'ndan IBAN'la yapıyorsunuz ödemelerinizi de. Benim yurtlarla alakalı videom bu kadardı arkadaşlar. Yurtların fiyatları hakkında kaç kişilik oldukları, işte çamaşırhanesi var mı, mutfağı var mı, buzdolabı var mı, işte yemek... Yemekten de bahsedeyim. Bakın aklıma geldi. Yurtlarda, konuk evlerinde, öğrenci evlerinde kesinlikle yemek çıkmıyor arkadaşlar. Ama yemekhanemiz var. Okulumuza çok yakın, yurtlara da çok yakın. 5 dakika, 10 dakika yürüme mesafesinde. Yemekhane 7/24, tatil, bayram, kandil her zaman hizmet veriyor. Sabah kahvaltı, öğle yemeği ve akşam yemeği olmak üzere 3 öğün yemek veriyor. Yemeklerin ücreti de kahvaltılar 1.75, öğlen yemekleri ve akşam yemekleri de 2.85 olarak fiyatları da bu şekilde. Seneye artar mı bilmiyorum ama bu yıl böyleydi. Umarım sizler için verimli, keyifli bir video olmuştur ve bilgilendirici olmuştur. En azından birazcık fikir sahibi olmuşsunuzdur. Hala bu videoyu izlediğiniz halde aklınızda soru işaretleri kaldıysa bu videonun altına sorularınızı atın. Part 2'de o sorulara da yer verelim. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Kocaman öpüyorum. Bay bay.